Gecede Karasu'dan Zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki Tendürek ağıdı, Cudi, Gabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet arslanlarının savaşında ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler. Yar gönlümüze düşende çıktık dağların başına. Karanlık gecede el uzattık hilale. Vurgun yedik seher rüzgarında. Gurbet türküleriyle selam ettik yar.